Klopi'de Ramazan serimizin 17.sinden hepinize merhaba. Bugün kafeyi Furkan açtı. Ben de biraz alışveriş yapmaya gittim. Bu beyaz pantolonu çok beğenmiştim ama aşırı iç gösteriyordu. Diğerleri de zaten pek içime sinmedi. Bu elbiseyi de mesela çok beğendim ama almadım. Neden bilmiyorum. Birkaç parça üst ve bu kotu da aldıktan sonra kafeye dönüyorum. Döndüğümde Furkan ve çalışma arkadaşımız gelen siparişleri hazırlayıp servis ediyordu. Ben de hızlıca masayı hazırladım. Hemen iftarımızı yaptık. Daha sonra gelen siparişleri hazırlamak için bara geri döndük. Ben gelen tatlı siparişlerini hazırlarken Furkan da kahveleri hazırladı. Tek tek servis ettik. Daha sonra gelen diğer kahve siparişlerini de ben hazırladım. Onları da servis ediyoruz. Geçtiğimiz 3 gün aşırı sıcaktı. Hava çok güzeldi ama bugün resmen kış geldi. O yüzden sadece kış bahçemize çıktı bugün. Günün son kahve ve çay siparişlerini de servis ettikten sonra artık kapanışa geçiyoruz. İçeriği dışarıyı bir güzel toparladıktan sonra artık kapatıyoruz. Bugün de böyle geçti. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.